Evet, geri döndük. Odalarınız 9. Sizin garip, tuhaf ve çok nadiren de olsa güzel odalarınız. Size 3 aylık uzun bir süre verdim. Kendinize çeki düzen vermeniz için. Bakalım bu 3 aylık sürenin sonunda odalarınızda nasıl değişimler olmuş. Her zaman söylediğim gibi bu sıradan bir oda inceleme videosu değil. Bu garip bir organizmanın yaşam alanını gözlemlemek. Aa! Allah kahretsin! <laughs> Neden en başa bu denk gelmek zorunda? Evet, kıyafet. Ne Napolyon? <laughs> Bari şarkıyı bas yapmasaydın ya. Yeter artık. Kötü bir başlangıçtı.
Bu var.
Evet.
Sonra burada bu var.
Evet.
Poster bunlar, bunlar.
Evet, ekran süren doldu.
Sonra bunlar var.
Ekran süren doldu. Ekran süren doldu.
Burada bunlar. İşte bunlar.
O bir dakika, film mi onlar? Filmler mi?
Böyle bakarsın.
Bir dakika bir inceleyeyim bir dur.
Sonra bu var.
Lan bir dur sana ya.
Bu kadar.
The Godfather. Başka da bir şey göremiyorum. Çünkü kamerayı bir saniye bile düz tutmuyor. Ya posterleri de göremiyorum ki, hiçbir şey göremiyorum.
Sonra burada bu var.
O kadar çok sallam. Ne kadar sallarsa sallasın. Onu her yerde tanıyıp. O benim okul fotoğrafım değil mi? Lan bu ne? Hangi açıdan çektim bunu? Ters mi çektim? <laughs> Bana bozuk parayla flex atıyor yine ya. Bir de bir sürü var. Daha da mı fazlası var? Daha da fazlası var. Neden bu kadar fazla bozuk parası var acaba? Merak ettim. Senin şeylerle bir bağlantı var mı? Geo'larla bir bağlantı var mı?
Dosya sınırından kaynaklı milyonlarca çekimden sonra merhabalar. Bu dosya sınırından kaynaklı milyonlarca çekimden sonra merhabalar.
Ney? Sadece kaynaklıyı anlayabildim. İnanamıyorum. Nasıl bir cümle bu?
Bu benim tablom, bu benim kardeşimin masası, bu benim masam, bu benim kitaplarım.
Evet. Evet. Çok iyi bir oda.
Kitaplarımın dizisi
Gayet iyi. Kitapların arasında sanki bir şey gördüm.
trollüğünden, o yüzden bir adım.
O! Bana gene ne izletiyorsun sen ya? Adam yattığı yerden <laughs> odasını çekmiş. <laughs> Avizeye bak. <laughs> Kapat şu videoyu ya. Abi bir de arka arkaya denk geliyorlar ya. Burası neresi? Neresi burası? Kimin evine girdi ya? Neresi oğlum burası ya?
Bilgisayar 10 milyon GB RAM.
Bu ne oğlum?
Bana bilgisayar alacaksın, bana bilgisayar alacaksın, bana bilgisayar alacaksın. Bana bilgisayar.
Oh, neredeyse işe yarıyordu.
Ama sadece bende video izlemiştim. Burada kulaklığım var burada.
Ney?
Ama sadece bende video izlemiştim. Burada kulaklığım var burada.
Ney? Gene hiçbir şey anlamadım. Nasıl cümleler kuruyorsunuz siz ya?
Oh.
Evet.
Burada ben varım. Senin ne yok fotoğrafın?
Merhaba.
Ha, gene bas posted video.
Masa.
Masa. O ne?
Fal. Tarot falı.
Yalan söyleme. Yalan başka bir şey o. Bakayım.
Ergen kitapları.
Hiçbirini göremedim.
Han.
Ney? Ne oluyor lan? Galiba küçük küçük bir K-pop arası verdik şu. Bitti mi?
Han.
Ha bir daha mı? İyi bari bu sefer kısa kesti.
Fake. Han.
<laughs> Lütfen bana orada da han var deme. Lütfen.
Görünmüyor. Bunlar küçük Sonic.
Tamam, yokmuş. Ne kadar garip bir Sonic'tan o. Gözleri de simsiyah.
Yüzük. Toka.
Evet.
Oyuncak. Han.
Evet, hayır. Ha, hayır.
Yatağım. Han.
Nasıl anan değil ki o?
Han.
Değil, değil o. Neden flashlight'le çekiyoruz bunu?
Gitar gitti. Evde de fener var. Şurada bebeklerim var.
Bu ne lan?
Rainbow Five bebekleri.
Oğlum ne kadar korkunç bir yer burası.
Bir de kameram da çok kötü, onu da söyleyeyim. Şurada çizimlerim var.
Çok korkunç bir video.
Çok korkunç bir video.
Kedim galiba hasta oldu, çok emin değilim.
UV ışığı mı tutuyor? Niye bu kadar parlıyor her şey?
Miku'nun kutusu var.
Gerçekten UV ışığı tutuyormuş. Yansımadan gördüm.
Şurada orada
Korece mi konuşuyor?
kutu olan kedim gördüğünüz gibi.
O mu çıkarıyor o sesleri? Ne biçim kedi lan bu?
Abi.
Oy. Çok iyi.
Abi.
Bugünün en iyi odası olabilir bence bu.
Abi. Abi.
Abi demeyi keser misin artık?
Abi. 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 Abi.
Atıyorum sana şimdi çok kısa bir şekilde odamı çekeyim.
Ya Allah Allah. Bu ne? Niye bu kadar wide bu video?
Yatak. Bu.
Hiçbir şey anlaşılmıyor ki.
Bu. Burada ben kalıyorum. Koltuk var.
Devam ediyorum ben.
Burada 1, 2, 3, dörtlü bir tane şey var. Burada bilgisayarım var.
Yemin ediyorum onu bile sayamıyorum. <laughs> O kadar garip ki her şey.
Burada tutuyor. Burada yumurtanı, burada dünyanın en güzel manzarası.
Bir hafta sonra şu karşıdaki binanın çatısından seni vuracağım. Bana burayı göstermemen gerekiyordu. Gene girilmez yazısıyla başladık.
Girilmez baba. Acil çıkış. Bunu çok seviyorum bu arada.
Evet.
Bu kral tacı parlıyor. Akrep. Toka tesbih, Türkiye bayrağı, Messi, Messi.
Hı hı.
Çipi çipi çapak.
<laughs> İlk defa Theodor oyuncağı gördüm. Bu benim için bir ilk odaların serisinde.
Neyse baba geç bunları. Hop kupalar kupalar.
Oo, niye geçiyoruz oğlum?
Oo.
Asıl şeyler orada.
Neyse baba geç bunları.
Altın kundura mı gördüm ben orada? Ama kundura değilmiş bunlar, beğenmedim.
Odamda da bir tane daha koltuk, yatak. Bu eşek. <laughs> Neyse.
Odada çok çok garip nesneler var.
Bunlar da gördüğünüz üzere.
Aşırı garip nesneler var.
10 numara mal.
Burası benim odam.
Hı hı.
Tiyatroda Seyit Onbaşı olmuştum. Bu benim bombamdı.
<laughs> Lora bak, niye odanın ortasında Seyit Onbaşı bombası var? Niye arada sırada ben geliyorum bir de?
Burada şifonyer var. Yatak.
Ve çok korkunç bir fotoğrafım geliyor.
Burasında masam. Call of Duty askerleri var.
Ve hiçbir şey görmüyorum.
Bu ne bilmiyorum.
Oh yeah, call me a good boy. Call me a good boy. I'm a good boy. I'm a good boy.
<laughs> Ya yemin ediyorum hepiniz ruh hastasısınız. Şu attığı videoya bak ya. Yine bir speedrun. Hiçbir şey görmüyorum. O gerçek silah mıydı? Neden odanın ortasında bir silah var?
Ve kaplumbağa. Evet, o silah gerçekti.
Bu ne lan? Videonun ara sıra ses geliyor da <laughs> videonun sesi yok. Ne bu? Kısa ve öz. Yeterli. Oo, 10 üzeri 7. Bu daha iyiydi. 10 üzeri 8. 10 üzeri 3. Oo, 10 üzeri 6 aldı. Beğenmedim. Bu ne oğlum?
Abi bunlardan aldım.
Evet.
Fotoğraf çekimi için. Almanıza gerek yok. Vallahi izin verdi Costa. Neydi burası?
Aha.
Costa işte. İzin verdi.
Evet. Evet.
Aldım birazcık. Şöyle göstereyim isterseniz.
Tamam.
Bu kadar aldım fotoğraf çekimi için. Fazla da almadım.
Ama şey bu oda biraz da almaya mı gitti o?
Alayım mı isterseniz alırım.
Galiba biraz da almayı.
Aldım mı sabun getirmesine gerek yok.
Tamamdır, haberleşiriz. Bu ne ya? Oturma odası.
Ne oluyor lan? Yalnız olduğunuzu sandım. Aa, ne oluyor? Evet.
Demişsiniz. Hemen gösteriyorum. Burada bir posterim var.
Hı-hı.
Kitaplığım var.
Ne kadar garip kitaplar lan. O ses ne lan?
Ne oluyor lan? Ha, ne oluyor? Yatağım, sandalye.
O ses ne lan?
Böyle ayna, böyle bilgisayarım var.
Dışarıda cin düğünü falan mı var? Bak yine geldi.
Çiğ köftem var.
Evet.
Böyle ve kolam var.
Nasıl bir menü lan bu? Çiğ köfte, kuru yemiş, cips ve le kola mı? Aa, kapat şu videoyu, izlemek istemiyorum daha fazla. Abi gene dışarıda geziyor birisi. Acaba nereye sokacak bizi? Çok merak ediyorum. Neresi burası? Kimin bodrumuna giriyorsun gizlice? Elinde anahtarla gezdiğine göre kendi bodrumu. <laughs> Deliği de tutturamıyor. Bakmadan açmaya çalışıyor. Evet. Nereye geldik? Ha, küçük bir depoymuş en azından. Bir de açtı gösteriyor. Neyini gösteriyor?
Kuş.
Evet, görebiliyorum. Papağan hatta galiba.
Kuş.
Bu neden koltukta... Allah kahretmesin seni ya. Bir de oturma odasını çekmiş. Oda bile değil ki burası. Ama adı üstünde oturma odası. Yani evet, biraz haklı olabilirsin.
A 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 H
Bitti mi?
H.
<laughs> Merhabalar.
Merhabalar Fatih Bey. Şimdi sizi çizmeye karar verdim. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki ben sayısalcıyım.
Evet.
Yani güzel sanatlara gidecek kadar yeteneğim yok maalesef.
Tamamdır.
Bu yüzden çok bir şey beklemeyin.
Bahaneleri bırak ve çizmeye başla. Bahaneleri bırak.
Şöyle şöyle bir taslak oldu.
Tamam, güzel başlamışsın.
Düzelecek umarım.
Güzel gidiyor.
Evet Fatih Bey. Sonunda bitirdim. Yani aşırı aşırı güzel olmasa da en azından yani profesyonel olmayan birine göre iyi oldu diye düşünüyorum. Ya birazcık karikatürümsü gibi bir şey oldu. Bu arada saçınız kötü oldu. Nedenini söyleyeyim çünkü baktığım referansta saçınız kötüydü.
Merhaba Fatih Bey. Bugün oda turu yapacağız.
Merhabalar.
Atam ta ta tam sen kalk ben yatam var.
Yapalım. Oha, ne kadar güzel lan.
Burada bir adet televizyon var.
Bak bak bak, yansımadan gördüğüm şeye bak. Bir koyacağım şimdi bu ekrana. Boşuna göstermeye çalışma, yakalandın. Hiçbirini göstermeyeceğim.
Gördüğünüz gibi.
Abi ne kadar güzel bir oda bu ya.
Rafları falan var.
Adamın odasının ortasında katana var.
İşte burada katana falan var. Burada motor kaldırma set falan var.
Evet. Hava temizleyici de var.
Hava filtresi şeyi temizleyici var.
Sen biraz şey bir insansın ha.
Ot süpürge falan var. Burada motorcu ekip
O neydi?
Fatih Bey'in benden özellikle istediği oda turuna başlayalım.
Merhabalar. Hayır, senden özellikle istemedim. Hiç kimseden özellikle istemedim.
Yine dünyanın en yakışıklı adamı var. Güzel bir video var. Üçüncü izleyişim falan sarıyor.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Niye o kadar fazla klavye var lan o masada?
Klavye, mouse, masa, bir koltuk.
Gayet güzel bir <laughs> Bu ne lan böyle?
Burada vantilatör.
Abi de Sünger Bob'la havlu vurun. Ne kadar garip bir oda bu ya.
Fark ettiğim şarjım bura.
Evet, gayet güzel bir odaydı. Ne lan? Ha, PlayStation'mış bu.
Ve sende olmayan oyunlar var.
Al işte. Evet, güzel figürler. İlgi alanları... Kaptan Amerika mı lan o? Kaptan Amerika herhalde. Aa, Iron Man. Tamam, Marvel seviyor. Burada biri mi yatıyor lan? Ne kadar korkunç bir fotoğraf lan bu. Bu ne lan? Ne kadar garip garip fotoğraflar bunlar ya. Bir de Reyna var arkada. Hem de siyah beyaz. Korkunç fotoğraflar. Manga köşesi. Jujutsu Kaisen 1-2. Serap'ten 1. Nasıl seri katil olun?
Hayır. O kadar garip bilgi alanı var ki her şey var. Game of Thrones, Stranger Things, Alice in Borderland, The Vampire Diaries, The Walking Dead ve gözlerime inanamıyorum. Supernatural mı o? İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bu bölümün en iyi odası bu. Duvarda da Mark of Cain var zaten kocaman, onu nasıl görmedim bilmiyorum. My man. Biraz fazla geniş bir ilgi alanın var ama Cracks mı o? Sen... Ben geçmek istiyorum buraya. Allah'ım, aşağıda da benim e-okul resmim var. Hayır. Hayır, bunu yaptığınız... <gasps> Benim ismimi gerçekten Fatih mi sandın? <laughs> Amatör. Evet, ismim gerçekten Fatih. <laughs> Odaya bak, efsane bir oda. Adamın wallpaper'ında tır var. Ve monitör araba teybinin üstünde duruyor. Muazzam bir setup ya. Çok beğendim ben bunu. Bak şimdi oyunlara göre yargılayacağım seni. Rainbow var. Hem de eski logosu mu lan bu Rainbow? Ne zaman oynadın sen son Rainbow'u? İnternet kafe bilgisayarı gibi bu.
Sen git 800 bin lira iki katlı ev al. 150 NK yanında kayış gibi dursun.
<laughs> Allah Allah, attığı videoya bak ya.
Fatih Bey, bugün size odamı tanıtacağım.
Merhabalar.
Burada klasik bir vantilatörüm var.
Evet. O iki sandalye neden o kadar garip bir şekilde orada duruyor?
Havalar bayağı sıcak çünkü.
Hayır, vantilatörü merak etmiyorum.
Tartım var. İki tane sandalye var.
Hayır, onu da merak etmiyorum.
Neden burada olduklarını ben de bilmiyorum.
Hayır ya, kendi de bilmiyormuş. Öğrenmek iste... Allah Allah. Bir de hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor ya. O rüzgar falan değildi dostum. That was not the wind, Mark. %100 garip biri. Hissediyorum. Görüntüden bile anlayabiliyorum artık. <laughs> Bu ne oğlum?
Merhaba, bir hızlıca anlatıyorum.
Merhabalar.
Bu baterim.
Oha.
Burada mangalarım ve kitaplarım var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. One Punch Man güzel. Seraph the End güzel. Bu ne lan? Chainsaw Man mi bu? Ne yazıyor orada? Okuyamıyorum. Bir sallamasana şu kamerayı ya. Gangsta, bunu bilmiyorum. Tokyo Ghoul'un mangası çok güzeldi. Animesi bok gibi ya.
Süreceğim ama sürem yetmiyor.
Evet, hızlı ol.
Mangalarım şöyle.
Göremedim, bir dakika. Beastars bilmiyorum. Blue Lock biliyorum. Bu ne lan? Bunu hayatımda ilk defa duydum.
Mangalarım şöyle.
Evet, o kitap çok güzel bu arada, Esrarengiz kitabın. Yani okumadım ama kitabın görünüşü böyle çok güzel. Çok hoşuma gidiyor.
Şöyle. Şöyle göstereyim masayı, siz yorum yapın. Şu kare kodu okutsun efendim.
Bu ne lan? Bir dakika. Ne kare kodu o? Eh tamam, şu an okutabilirim. Hiçbir şey çıkmadı.
Yapın. Şu kare kodu okutsun efendim.
Okutamadım. Okutamadım, olmadı. Olmadı. Güzel mi? <laughs> That was not the wind. Abi yine dop dolu bir oda ya.
Burası masam. Burada Rick and Morty var.
Hı hı. Evet.
Burası Legolarımın ve dinozorlarımın olduğu kısım. Burada Supernatural var. Burada da Supernatural var. Seviyorum. Seni sevdiğini biliyorum.
Dünyanın en iyi odası.
Burada bunlar var. Kitaplar, kitaplar.
Dünyanın en iyi odası.
Ve tabii ki de odamdaki en güzel şey çocuk savar. Burada daha düşük bütçeli hali var.
<laughs> Oda çok güzel de bu renk sence de biraz saçma değil mi, kırmızı renk?
Burası masam.
Ama şöyle baktığımda güzel duruyor ha. Bilemedim. Bilemedim.
Video yapıyoruz Pomni.
Merhabalar.
Aşkı.
Evet.
Aşkı.
Bir dakika.
Manga.
Bir dakika, bu az önceki video, az önceki oda değil mi? Ne oldu? 5 dakika önce çok normal biriydi.
Bir kere daha mı?
Masa.
Kaç kere yaptım? Ne jumpscare jump?
Fatih.
Merhabalar.
Ağlıyorum diye bana laf etmiştin Fatih.
Ha, bu ağlayan adam.
<laughs> Artık ağlamıyorum bak.
Şimdi kötü adam gülüşü mü yapıyorsun?
Yeni bilgisayarım değil. Yeni yere kurdum.
Evet. güzel.
Bak Burada dizi izliyorum Fatih. Televizyon aldım kendime. <laughs> Bak burada bir yatağım var.
<laughs> Parayı bulmuş bozmuş bu ya. Kötü adam gülüşü yapıyor baksana.
Bir tane dolap aldım kendime Fatih. <laughs> O çok laf ettiğin mangalarım var ya.
Hala gülüyor. Evet.
Buraya kaldırdım Fatih.
Kaldır çöpe at onları. Kaldır çöpe.
Fatih diye konuşmandan rahatsız oluyor musun Fatih? <laughs> Ben olmuyorum Fatih.
Ne? Ne? Ne diyorsun lan, anlamıyorum ki. <laughs> Ruh hastası. Chill bir oda. Çok hoşuma gitti. Ekran süren doldu.
Ev turu yapacağım. Pardon, oda turu. Burada bilgisayarım var. Burada şöyle bilgisayarım var. Seni izliyorum. Burada koltuğum var. Burada
Bu ne lan, hiçbir şey görmüyor.
Lafı uzatacağım ama öncelikle diyeceğim iki şey var.
Evet. Dinliyorum.
Arkadaşlarımın odama taktığı iki lakap var. Birincisi ot çekmeyi azalt. İkincisi örgüt hücre evi. Evet.
Arkadaşlarım biraz kabaymış.
Şey yapmadan önce, başlamadan önce de odamı topladım senin için.
Toplanmış hali bir de. Bakalım.
Böyle başlıyoruz. Gayet geniş bir düzenimiz var.
Arkadaşların kaba değilmiş. Arkadaşların sadece biraz gerçekçi oluyormuş.
Masam var, hayatım var.
Vay. Abi hayır, hayır, hayır. Hayır, yine o oda galiba. Ha, değilmiş. Uf, bir an o sandım yine. Bu ne? Tuvalet.
Fatih Bey oda vlogu istemiş. Hemen geldi.
İstedim de o intro neydi?
Şurada çanta.
Evet. Bir de gerçekten tanıtmaya başladı abi.
Mont. Yatak.
Godzilla mıydı lan o? Onu ileride gösteriyor mu?
Fatih Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugün sizlerle orada bir vlog yapacağım. Öncelikle Fatih Bey burada böyle gördüğünüz üzere bulunmakta.
Niye lavuk gibi konuşuyor bu?
Üzerine kutuları koydum. Yer bulunmaktadır Fatih Bey.
Evet.
Ardından burada bir tane yatağım var.
Anlıyorum.
Burada uyuyorum Fatih Bey gördüğünüz üzere.
Güzel.
Ondan sonra Fatih Bey burada bir tane çekmece var.
Hı hı.
İçinde donlarım bulunuyor.
Niye maske var?
Burada bir tane matkap.
Korona biteli 5 yıl oldu.
Burada kemanım da bulunuyor Fatih Bey gördüğünüz üzere.
Abi bütün video lavuk gibi konuştu ya.
Çantası var Fatih Bey ve burada bir tane anime kızı bulunuyor Fatih Bey gördüğünüz üzere.
Kaç yıl önce aldın oğlum? Oo, ne kadar da hoş.
Burada bir tane böyle güzel bir raf bulunmakta Fatih Bey.
Ne kadar güzel yapmış lan.
Ardından Fatih Bey burada atam var.
Çok beğendim orayı.
Atam sen çok yaşa diyoruz ve geçiyoruz Fatih Bey. Ondan sonra burada bilgisayarım var Fatih Bey, görürsünüz.
Allah Allah.
Yani sizi yani.
Böyle bir lavukluk yapacağını biliyordum. Lavuk lavuk konuşmasından belliydi ya.
<laughs> Her neyse Fatih Bey burada bir tane.
Hayır hayır, komik değil. Bu ne lan? Burası senin odan değil ki.